açıkçası.
Peki. Canlı yayında çokça gelen sorulardan biri şu anda KORDSA.
Evet, KORDSA'da ikinci çeyrekte biraz kar marjları azalacak. Ee, o yüzden hani birinci çeyrekte KORDSA dört yüz seksen dört milyon T L gibi bir net kar yazmıştı. Yani bu kadar kar yazamayabilir ikinci çeyrekte. üç yüz elli milyon gibi bir kar tahmin ediyorum. Hani bir miktar karda bir azalma olabilir kar marjlarından ötürü. Ama iş, iş anlamında bir sıkıntı yok. Yani faaliyetsel anlamda e, satışlar aynen devam ediyor. Önemli işleri var, önemli yatırımları var. Hissedeki bu güçsüzlük de bence yani bundan ötürü oluyor. İkinci bir sebebi de şu, hani KORDSA'da e, iyi bir noktada, yani dokuz fiyat kazanç, bir elli altı piyasa değeri, defter değeri bence bir şey değil, hani çok pahalı bir noktada değil. Ama hani KORDSA'da biz de e, bir hesap yaptığımız zaman üç aşağı beş yukarı e, altmış T L, altmış beş T L gibi fiyatlar hesap ediyoruz. O yüzden e, hani yüzde yirmi gibi bir e, kazandırma potansiyeli oluşuyor. Belki de hani altmış liralara ulaştı hisse bundan bir ay kadar önce. Belki de hani oralarda hedef fiyatına, ederine yavaş yavaş geldi diye realizasyonlar da gelmiş olabilir. Ee, bu da biraz dikkat etmekte yarar var. Bir süre zayıf seyredebilir KORDSA. Bu ikinci çeyrekte zayıf bilanço, yani zayıf kar olacağı yönünde beklentiyle. Ama bu demek şu, şu demek değildir. Hani KORDSA kötü bir şirket demek değildir. Hatta şu anda bence borsada hani KORDSA keşke düşse de aşağılardan alsak diye e, böyle sinsi bir şekilde izleyenler e, bence çok fazla var. E, düşerse de ben bence çok ciddi de bir fırsat verebilir. Çünkü yılın ikinci çeyreğinden itibaren, ikinci yarısından itibaren kar marjlarında da önemli bir düzelmeler de olabileceğini tahmin ediyoruz.
Peki.